Ah, burası benim en sevdiğim yerdir biliyor musun? Pilavına bayılırım.
Öyle mi?
Ay, <clears throat> emekle yoğrulmuş bir pilav. Emek yoğun pilav.
Ya biliyor musun, ben burada böyle oturup yemek yerken insanlar hizmet ediyor falan, benim boğazımdan geçmiyor.
Hadi ya.
Vallahi. Şişt, şişt. Arkadaşım, bir dakika bakabilir misin? Bir dakika.
Buyurun efendim.
Ben senin efendiniyim. Neden bana efendim diyorsun?
İsminizi bilmediğim için.
Devrim. Devrim.
Ha, tamam. Buyurun Devrim Hanım.
Sana bir şey soracağım. Şimdi biz burada böyle oturuyoruz, yemek yiyoruz falan. Sen de böyle hizmet etmek zorunda kalıyorsun ya. İşte bu neden oluyor biliyor musun?
Ben burada çalıştığım için.
Da yani biz burada böyle lök gibi otururken sen ikide bir de bize hem emeğini hem çabanı katarak ne istersiniz diye sormak zorunda kalıyorsun. Neden biliyor musun?
İyi bir bahşiş bırakmanız için tabii ki.
Tamam arkadaşım, tamam. Sen ümitsiz bir vakasın yani. Sen de kapitalizmin çoktan çarklarından biri olmuşsun.
Ha? Ne? Ne olmuşum?
Tamam Mahmut. Sen git gelirken de bize şöyle emekle yoğrulmuş bir pilav getir. Hadi. Aa, ben kendim alırım.
Elin ayağın tutuyor.
Tabii tabii.
Yani.
Abi, biraz arıza galiba.
Evet biraz arıza fakat çok güzel.